Pide Sun sunar.
Pide Sun'un katkılarıyla hazırladığımız Rota Fenerbahçe'den merhabalar. Her zaman olduğu gibi sevgili Onur Benan abimle birlikteyiz. Onur abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin abi?
İyiyim. Galibiyetle daha da iyi olduk dün akşam.
İnşallah, inşallah güzel günler gelecek abi. Sponsorumuz Pide Sun'a teşekkür ediyoruz. Bir gün de inşallah yayını oradan yapalım. Yöresel lezzetler, pideler.
Kesin. Mutlaka.
İnşallah bir gün yayını oradan yapacağız.
Lezzetli bir yayınımız olur.
İnşallah, inşallah abi. Onur abi, gelgitli bir hafta oldu. Konumuz da çok.
Evet.
Bir hezimet yaşadık tabiri caizse ama Sivas maçıyla 4-1'lik bir skorla geri döndük. Nasıl bir maç oldu? Bazı anlar sıkıntılar yaşadık mı? İlk 11'i nasıl buldun? Sana çok can alıcı bir iki sorum olacak.
Tamam. Sivas maçında öncelikle Fred'in dönüşü en önemli konusuydu bence Sivasspor maçının. Bence Fred'in gelişiyle biz çölde su bulmuş gibi olduk resmen. Çünkü bir sürü etkisi oldu Fred'in takıma girişinin. İrfan ve Szymanski'nin etkisi, performansı arttı. Savunmadan daha kanatların etkisi arttı.
Kanatların etkisi arttı bence.
Savunmadan daha seri çıkmaya başladık. Seken topları aldık. Paslar isabetli gitmeye başladı ve en önemlisi Fenerbahçe'de bence topun dolaşım hızı hızlandı.
Evet. Çünkü Fred'de o var abi.
Hızı arttı.
Direkt öne oynuyor. Biz de o sıkıntıyı yaşıyoruz.
Evet, öne oynuyor, doğru oyuncuyu buluyor, doğru pozisyon alıyor. Şıkır şıkır işlemeye başladı. Şimdi bir de savunmadaki bu iki tane temel direkt oyuncumuzun dönüşü bekleniyor. Herhalde Djiku da Beşiktaş maçına hazır olacak. Onun çabukluğunu çünkü Osayi'nin hızlı kademeleriyle bugüne kadar halletmeye çalıştık ama kısmen oldu.
İnşallah, inşallah.
Büyük ölçüde olmadı.
Onur abi, Djiku'da şunu söyleyeyim. Djiku basket maçına gitmiş Real Madrid. Arkadaşım da çok yakın ona söyledi. Daha tam böyle yere iyi basamıyordu. Hatta ara ara sekiyordu dedi. Onu da söyleyeyim. Şimdi o maçtan Beşiktaş maçı arası 9 gün var. İnşallah toparlar. Hoca dedi ki gün gün bakıyoruz. Ama bence oynaması gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Bu ikiliyle biraz sıkıntı yaşarız.
Yani Djiku çok önemli. Özellikle Beşiktaş maçı da çok zor geçecek muhtemelen. Ama tabii yani genel olarak da performansını tam veremeyecekse sakat oynayacağına da hani oynamaması herhalde daha iyi olur kendisi için de takım için de diye düşünüyorum. Umarım iyileşir, oynar tam performansıyla.
Sana burada çok net bir şey soracağım abi. 6-1'lik bir hezimet yaşadık Danimarka'da.
Evet.
Ve burada bir 11 oldu. Net soruyorum. Nordsjaelland maçı İsmail Yüksek'e mi kesildi abi? Çünkü yani hoca dedi ki tercih meselesi biliyorsun maçtan evvel İsmail hocamız.
Şöyle eğer İsmail Hoca İsmail Yüksek'in ise eğer ona kestiyse bu faturayı bence yanlış kesmiş. Çünkü netice itibariyle adam bir kere hayatta oynamadığı bir yerde oynadı.
Kendi mevkisinde oynamadı.
Bir de yani hani İsmail Yüksek'in stoperde yaptığı hatayı ya da kötü oyunu orta sahada oynatmayarak mı kesti cezayı? Nasıl yani? Hani İsmail hep stoper oynar, kötü oynar, faturayı kesersin, stoper oynamaz.
Şimdi şöyle bir şey ama abi
İyi de bunu niye oynatmıyorsun? Bu adamın yeri zaten orası değil.
her zaman İsmail'le başladı.
Evet.
Biliyorsun yani cezalı olmadığı maçlarda. O yüzden tabii herkesin dikkatini çekti bu. Crespo Fred yaptı bu sefer. Tabii direkt olarak bu soru aklımıza geliyor doğal olarak. Bundan sonraki maç yani Beşiktaş maçında aslında biz eğer İsmail ile hoca arasında bir sıkıntı yoksa İsmail göreceğiz herhalde diye tahmin ediyorum.
Ben tahmin de ediyorum, umut da ediyorum. Çünkü yani Fred'in yanında biz bu 10 haftalık performansı, hani şu galibiyet serisi Fener'in çok iyi oynadığımız haftalarda ki ikili Fred İsmail'di ve gayet de iyi gidiyordu. Ben o ikiliye dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Herhangi bir şey de yani bence Crespo iyi olmaz orada. Zaten muhtemelen bir parmağı falan çatlamış olabilir.
Onu söyleyecektim. Dün maçta 2-1 oyun. Crespo bir sakatlık yaşadı abi. Ondan sonra 3-4 dakika devam etti ve bıraktı kendini. Ya bunu doğru buluyor musun? Ki Rıdvan Hoca'yı dinledim dün maçtan sonra, büyük ihtimal çatladı diyor. Yani sonuçta futbolcu daha iyi anlıyor bizden. Doğru buluyor musun? Zaten sakatlıklarla alakalı çok sıkıntı yaşıyoruz.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Hani o an için Crespo'da öyle çok hayati bir iş yapan bir o konumda da ben çok fazla beğenmedim açıkçası.
Dün beğendin mi bu arada?
Hani İsmail bence zaten İsmail'le çıkılmalıydı. Ha olmadı onunla çıktı, olabilir, tercihidir. Ama yani hani bir de adam üstünde sakatlandıktan sonra da devam etmesi oyuncuya da yazık. Neticede hani sakatlığı ilerlese sen İsmail'le Beşiktaş maçına çıksan bile bir sakatlık durumunda bu defa iş ilerlerse Crespo'dan faydalanamayacaksın. O da var.
Ya bilmiyorum, kırık bir şekilde atelle falan idare eder ama inşallah İsmail'le.
Neyse, umarım kötü bir şey olmamıştır.
Ya yeri gelmişken abi sakatlıklarla alakalı bu sakatlıklarda özellikle bak Mert Hakan hala dönemedi abi. King 2 ayda döndü. Emre Mor bak neredeyse ilk yarıyı Emre Mor'suz kapatacağız. Yani başladı ama çocuk daha hani ritme girmesi herhalde ocağı bulacak. Ne düşünüyorsun sakatlıklarla alakalı?
Ya şimdi yani burada dillendirilen şeyler de var. Sağlık ekibinde bir problem olduğu konuşuluyor. Böyle bir ortak bir hemen hemen kamuoyu görüşü var camiada. Bizim de duyduklarımız arasında hatta bir noktada bazı oyuncularla bu çabuk dönememe konusunda bazı oyuncularla sağlık ekibinin de karşı karşıya geldiği ve bir gerginlik yaşadığı da konuşuluyor. Ama hani bilemeyiz tabii neticede, çünkü sağlık, bu tıp bir uzmanlık konusu ama böyle konuşuluyor.
Yani
Bunları da duyduğumuza göre demek bir sıkıntı olduğu kesin.
evet, hep söylüyorum burada yani Fenerbahçe'nin sağlık ekibiyle alakalı taraftar mutsuz ve kaleci departmanıyla alakalı. Bu nasıl giderilecek? Her böyle Allah korusun puan kaybımız da ortaya çıkacak abi. Bu ben sana söyleyeyim.
Çünkü diğer tarafta Icardi sakatlanmasına rağmen her hafta biliyorsun iğneyle oynadı. Muslera'nın dirsek çıktı. 3 gün sonra Manu deplasmanı mıydı o galiba? Ya da bir Bayern deplasmanı falan çıktı oynadı.
Galiba. Bayern.
Şimdi Fenerbahçe'de Mert Hakan'ın bir topuğuna bir şey oluyor. Mert Hakan 1,5 aydır yok. O yüzden bunu konuşacağız. İnşallah toparlar. Düzeliriz. Yıldızlarımızı soracağım. Dzeko ve Tadic'in performansını nasıl buldun bu maç?
<clears throat> Ya hep diyoruz ya, yani bunlar büyük oyuncular, yıldız oyuncular. Bazı maçlarda performansları düşük gözükebiliyor. Ama netice itibarıyla mesela Tadic adam olmadığı maçta bile, kötü oynadığı maçta bile bir ara pası atıyor, bir asist yapıyor, işi kopartıyor.
Bir arapası, bir asist.
Bak şimdi mesela hafta sonu Beşiktaş maçı var. Şimdi bak işte o dediğimizi şu anda biz bu Dzeko'nun, Tadic'in büyük oyunculuklarını, abiliklerini, o saha içi nasıl diyelim, saha içi yönlendirmelerini, saha içi oyunculuklarını, bu abiliklerini şimdi göreceğiz bakalım.
Cumartesi akşamı göreceğiz diyorsun.
Cumartesi akşamı bak nasıl, hatırlıyor musun? Robin Van Persie gitti İnönü'de şey yaptı. Hop Oğuzhan'ı attırdı.
Evet.
İki şey yaptı, olayı bitirdi.
Büyük oyunculuk.
Bak görelim bakalım büyük oyunculuklarını. Bakalım ne yapacaklar cumartesi akşamı.
Abi derbiye geçeceğim ama derbiden evvel bir hakem sıkıntısı var. Hakemle ilgili mevzular biliyorsun, bir kara gece.
Evet.
Sivas As Başkanı söyledi. İsmini unuttum, kusura bakmasın beyefendi. Ne düşünüyorsun? Dün bir kara gece mi yaşandı Kadıköy'de?
Kadıköy'de yaşanan gecelerin rengi Galatasaray için Fener'in aldığı sonuçlara göre değişiyor.
Evet.
Biz ne zamanki yenersek Kadıköy'de kara gece oluyor. Kendileri lehine hata yapıldığında, ki bu sık sık oluyor, o zaman beyaz geceler başlıyor onlara. Ama yani hani bir kara gece yoktu Kadıköy'de.
Abi bence kara gece yaşandıysa 2 gün evvel Pendik Stadı'nda yaşandı.
Tabii ki onların geceleri aydınlanmıyor zaten de nedense. Evet öyle bir maç yine yaşandı. Ama bu şey Koray ya, biz sanki ben şey gibi hissediyorum, böyle kopyala yapıştır gibi. Biz her hafta aynı olayı konuşuyoruz. Ha bu defa bu kendi organizasyonlarının tetikçileri değişiyor her hafta. Ha bir hafta bilmem kim, öbür hafta bilmem kim. Yani hakemlerin adı değişiyor. Senaryo aynı vallahi, hiç fark etmiyor. O yüzden
Hayır, dünkü maçta hakem abi Fenerbahçe lehine bir şey yapmadı. Yani Fenerbahçe hakemle kazandı diyebilecek bir delikanlı var mı?
yo.
Yok.
Ya bir tane Karagümrük maçında bir penaltı böyle, lan duyan zanneder ki 13 haftada her hafta Fenerbahçe lehine bir şey yapıldı.
Bir penaltı pozisyonu Samet'in.
O böyle bir şey yok. Ben bizimkilere, bizim Fenerbahçe'ye de kızıyorum. Yok çıktı bir de şey diyor. Yok maç tekrar edilsin. Ne münasebet ya.
Evet.
Ne münasebet.
Burak Bey ben.
Eğer öyle olacaksa Galatasaray'la ligi bir baştan oynayalım.
Doğru söylüyorsun.
Öyle şey olur mu?
Ya bir de ödüllendiriliyorlar. Şimdi sana şunu söyleyeyim. Galatasaray Pendik maçında bence iki tane penaltı var. Hele bakan bunun pozisyonu var ya 80'de. Ona penaltı vermeyen hakemin öbür gün hakemliğini bence hakemliği bırakması lazım.
Ya artık vallahi yani hani
Ve oradaki VAR hakemi Mustafa Öğretmenoğlu bir gün sonra tekrar Trabzon Kayseri maçına yani ödül veriliyor abi. Ya ödül bu.
tabii ki.
Ya adam kötü maç yönetmiş.
Tabii ki.
Penaltıyı vermemişler. Ödül olarak Trabzon Kayseri maçını veriyor.
Hakemler de görüyor, biliyor ne yapılacağını, ne yapıldığında ödül verileceğini, ne yapıldığında kötü adam ilan edileceğini. Onlar da ona göre iş yapıyor.
Yani abi derbiye geçelim.
Yani geçelim.
Bu hakem mevzu bitmez ki. Derbinin hakemini de açıklayacağız şimdi. Söyleyeceğim. Ya yapay zekaya falan inanmıyorum.
Ben de bilmiyorum valla.
Söyleyeceğim hakemi.
Bu Koray zekayla mı buldun?
Yok. Sen yapay zekayla olduğuna inanıyor musun derbi?
<laughs> Ya olur mu?
Yani derbi değil, bütün haftaları.
Ben hep söylüyorum, onların zekası yapay.
Yani ben <laughs> güzel güzel söyle.
Onların zeka yapay da.
Abi yeni başkan Hasan Arat'a tebrik edelim. Zaten Hasan Arat'ın seçeceğini düşünüyorduk sen de ben de. Hayırlı olsun. İnşallah Beşiktaş'ta başarılı olur. Zorlu tabii, böyle bir derbiyle başlıyor. Onlar için zorlu, bizim için de zorlu. Kritik bir maç. Cumartesi akşamı. Ne bekliyorsun abi? Gerçekten keşke Beşiktaş'ta oynamasaydık yani. Çünkü ilk maç biliyorsun prim verilecek, ölümüne oynayacaklar tabiri caizse oyuncular.
Tabii tabii.
Yani zor maç bekliyor bizi. Sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Aynen dediğin gibi yeni yönetim, genelde yeni yönetim, yeni hoca, yeni bir şey geldi mi ilk maçta takımda ekstra performans görülür. Beşiktaş da o performansı muhtemelen ortaya koyacaktır, koymaya çalışacaktır. Çünkü dediğin gibi primler olacak, ekstra motivasyon olacak.
Evet, çok ciddi rakamlar konuşuluyor. Şimdi söylemeyelim.
Tribünler onun getirdiği motivasyonla gelecek ve bir derbidir. Ve Beşiktaş camiasının da biliyorsun <laughs> ne hikmetse her zaman bu hedef maçı Fenerbahçe'dir.
Abi bir de böyle bitik sezonlarda kurtarma maçıdır derbiler.
Ha, o da doğru, o da doğru. Yani şey gibi bu.
Ya biliyorsun bizim de başımıza geldi bunlar yani.
Hani tembel öğrencinin kurtarma sınavıdır bu Beşiktaş için.
Evet.
Kurtarma sınavına giriyorlar şimdi.
Yani Rıza Hoca mesela çok ilginç. Rıza Hoca <laughs> dedi ki Fenerbahçe maçı için değil mi biliyorsun? Bizim için kader maçı mı dedi.
Ya Rıza Hoca
Ankaragücü maçı öyle mi?
dönüm maçı, dönüm.
Dönüm maçı.
Rıza Hoca zaten hangi takımı çalıştırsa çalıştırsın Fener maçlarında bir döndürmeye çalışıyor. Bazen rast geliyor da adam hangi takımı çalıştırırsa dönüm maçı oluyor Fenerbahçe maçları.
Evet, Sivas başın evet. Bir iki kere bizi yaktı tabii. Şampiyonluk gitti hatırla 2 sene evvel.
O da Beşiktaşlı olduğu için normal o maçı dönüm maçı görmesi.
Ya böyle demesi de normal. Tribünlere taraftara oynayacak biraz. Onda bir lafım yok.
Tabii tabii yok, hedef maçı normaldir. Bizim yapmamız gereken şu, bence en önemli şey sakinlik. Bak biz kağıt üstünde falan her türlü onlardan biz Beşiktaş'tan iyi takımız.
Abi kadro olarak çok üstünüz. Çok da eksikleri var biliyorsun. Net.
Beşiktaş'ın çok eksiği var. Bizim sakince tecrübeli oyuncularımızla, hani dedik ya Dzeko Tadic. Hadi Dzeko'luğunu, hadi Tadic'liğini göstersin bakalım, görelim. Öyle hani küçümsemek için söylemiyorum ama hani öyle İstanbul'daki ufak takım maçlarında falan öyle onu tamam yapıyorsun.
Evet.
Şimdi görelim bakalım yapacağını. Bu onların maçı, bu babaların, baba topçuların maçı. Görelim. Sakin olduğumuz sürece, sinirlenmediğimiz sürece bizi provoke etmeye de çalışacaklar. Tribün baskısı da olacak. Biz tecrübeli oyuncularımızla sakin kalarak bireysel hatada umarım olmaz yapacağımız. Çok aksi bir şey olmadıkça yani Fenerbahçe'nin bu maçı iyi bir sonuçla bitirmemesi için sebep yok.
Beraberliğe okey misin abi? Net soruyorum.
Ya bak ben şöyle bir şey söyleyeyim. Durumun hani liderlik mücadelesinde puanın önemi açısından
Şimdi bir şey var. Bir gün önce Galatasaray Adana Demirspor maçı var. Oldu. Adana Demirspor'da da sıkıntılar yaşıyor. Hoca değişti. Serkan Damla takımı yönetecek falan ama oldu da berabere bitti. Bizim için orada beraberlik bence çok gayet normal bir skor olur zaten.
ya normal şartlarda şu aldığın puanda ve şu galibiyet, mağlubiyet, beraberlik sayılarında hiç Galatasaray Adana Demirspor maçını düşünmeksizin Fenerbahçe'nin bu ortamda İnönü'den çıkaracağı beraberlik kötü değildir.
Tüpraş Parkı abi artık İnönü değil orası. Ben öyle düşünüyorum. Abi yani öyle bu işler.
Koray biz herhalde yaştan biz köprüye de Boğaziçi Köprüsü diyoruz yalnız o yüzden.
<laughs> Evet. Ben hala Samiyen, evet Samiyen'in önü diyoruz ama aralar değil.
Samiyen Boğaziçi Köprüsü İnönü Stadı, biz öyle gidiyoruz hala.
Evet. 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 Şunu soracağım sana abi. Djiku oynamazsa ne yaparız? İnşallah oynayacak.
Valla benim tahminim Djiku oynamazsa Samet Jadon'dan devam.
Djiku oynarsa hangisini pas geçersin?
Bence Djiku oynarsa ben pas geçeceğimden değil ne olacağını söyleyeyim.
Sen Jadon'la başlarsın.
Yok ben başlarım da İsmail Kartal başlayacak ama.
Ama iki sol ayaklı olacak o zaman.
Ha, yok ya, yok şaka bir yana Jadon da olsa her türlü bence Djiku olduğunda Samet Djiku başlayacaktır muhtemelen.
Bence de, çünkü iki sol ayaklı başlamaz gibi.
Zaten BK olduğunda da Djiku sol stoperdi ki.
Doğru, doğru söylüyorsun.
O yüzden o öyle olacaktır muhtemelen.
Aboubakar'a dikkat etmemiz gerekiyor. Formsuz sakatlıkları var ama bizim maçlarda nedense Aboubakar'a da bir şey oluyor çünkü.
Evet.
<laughs> Farkındaysan her maçta bir iş yaptı.
Evet. Beşiktaş forvetleri Fenerbahçe'yi seviyorlar ya.
Sence maçı kim yönetecek? Ben biliyorum da.
Vallahi ben bilmiyorum ama bence hiçbir farkı yok biliyor musun?
Tahminin vardır.
Bence hiç farkı yok. Çünkü hayır, sence peki ne farkı var?
Hiçbir farkı yok.
Yok.
Zaten hakem yok abi.
Ya şimdi onu söyleyecektim. Şeyin de ayıp olur. Ne, onun bir laf var ona hani <laughs> ha onun.
Hakem yok abi yani verebilecekleri. Ben sana söylüyorum şu an 9 Aralık günü maçı Atilla Karaoğlan'a verecekler %90. 24 Aralık günü Kadıköy'deki Fenerbahçe Galatasaray maçına da Halil Umut Meler'e verecekler abi. Başka şansları yok.
Abi hiç fark etmez.
İkisini birden Halil Umut Meler'e yönetemeyecekleri için 2 numaraları Atilla Karaoğlan. Başka da verebilecekleri bir hakem var mı? İsmi aklına gelen var mı abi? Zorbay Küçük'ü mü verecekler?
Hiç fark etmez ki.
Kimi verecekler yani?
Hiç fark etmez. İsterse Zorbay Küçük'ü versin. Ne fark eder? Ya bence bunların isimlerinin hiçbiri fark etmez.
Bu arada dünkü Fenerbahçe Bahattin Hoca da FIFA alıyormuş.
Nasıl?
FIFA'lık bir hoca da değil bence. Yani bilmiyorum, çok kolay ama hakem olmadığı için işte böyle devir daimler oluyor.
Nasıl? Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Zorbay, Atilla, Matilla kim olursa olsun. Ya sen hani belli bir organizasyonda belli bir amaçla hareket ettikten sonra orada kim olursa olsun zaten adam yapacaksa o işi Kore'ye de çaldırtır düdüğü, Onur'a da çaldırtır, Atilla'ya da çaldırtır. Ne olacak ki? Bunlar aynı şeyin adamları.
Evet. Yani kim olursa olsun zaten sıkıntı yaşanacak ve hakem konuşulacak. Fenerbahçe'de kazansa Beşiktaş'ta da.
Hiç fark etmez. Sen oyununu oyna da. Zaten başımıza gelecek varsa gelir. Göreceğiz bakalım.
Ben ümitliyim maçtan. Skor tahminim de 1-1 ya da 2-1 biz kazanacağız gibi hissediyorum.
İnşallah.
Sen abi?
Bence berabere bitecek.
Beraberlik diyorsun. Gollü beraberlik.
Yani öyle tahmin ediyorum. Bence karşılıklı gol olur. %100 olur. Ben 1-1 biter gibime geliyor.
Valla bakalım abi. İnşallah güzel bir hafta sonu yaşarız.
Umarım yeneriz.
İhtiyacımız var bir derbiye de. Çünkü uzun zamandır derbilerde iyi değiliz abi.
Evet yani
Yani şimdi Trabzon'u da kaybettik. Burada kaybetmek istemiyoruz. Yani çünkü İsmail Hoca için de kötü.
ben öncelikle İsmail Hoca'nın da aklında, herkesin aklında ya bir önce kaybetmeyelim de nin olduğunu düşünüyorum. Çünkü kısmi olarak çok az Trabzonspor maçının sıkıntısının lig için ama bu Nordsjaelland maçı, Trabzon maçı, orada bir ara beraberlik filan falan 5 maçta alınan bir galibiyet vardı dün akşama kadar. Onun getirdiği böyle bir kırılgan halin sürmemesi ya da daha da kötüleşmemesi için ya da iyileşmenin sürmesi için en az bir beraberlik olduğunu herkesin kafasında düşünüyorum.
Evet. İnşallah. Abi yavaştan bir transfer konuşmamız gerekiyor. Enes'ten fotoğraflar attım. Onları isteyeceğim. Abi şimdi önce bir yalan haberle başlayalım. Dünden beri bir Adil Demirbağ Konyasporlu bir isim geçiyor biliyorsun. İşte yanılmıyorsam Serdar Ali Bey söylemiş. Serdar Ali Çelikler. İsmail Hoca istedi. Bunu teyit ettirdim hem Konya tarafından da. Yani Fenerbahçe'nin bir isteği yok. İsmail Hoca'nın da bir Adil Demirbağ ile alakalı bir isteği yok. Onu belirtmiş olalım. Yani Fenerbahçe taraftarını da biraz hani sinirlendirmek için yapılmış bir haber olduğunu düşünüyorum açıkçası. Zaten dili yandı Fenerbahçe'nin bence artık orada öyle bir oyun yani isme gitmeyecektir. Krunic mevzusu ne düşünüyorsun abi? Bak ben Milan'ı çok sevdiğim için çok da sıkı takip ediyorum. Şimdi Krunic orada biraz gözden düştü. İstediği rakamları da Milan vermiyor. Bence devre arası Krunic adım adım kankası Dzeko'nun takımına doğru geliyor mu abi?
Vallahi bu iş bir bitmeyen aşk hikayesine döndü böyle yazdan beridir bir Krunic Krunic.
İstiyor musun sen bu arada?
Ben şöyle yani Krunic'in şahsında söylemiyorum ama geçmiş programlarda da söyledik. Yani bizim bu takımın en göbeğinin yani en kritik bölgesinin olduğu bu merkez orta sahada bizim yeterli alternatifimizin olmadığı çok net.
Evet.
Ve şu da çok net. Fred'in başına bir şey geldiğinde biz buna bir çare bulamadık. Bulamıyor olduğumuzu da gördük. Bunun çaresinin Crespo Zajc olmadığını da gördük. Bunu da 5 maç gayet güzel teyit ettik. Bunun neticesinde artık Krunic mi gelir, başka bir iş mi gelir, ne ilgine gelir ben bilmiyorum. Ama birinin gelmesi lazım.
Ya tabii oraya lazım ama yabancı aldığımızda şimdi ligde 3 Türk sıkıntısı yaşayacağız. Hadi İrfan, Ferdi. Üçüncü kim olacak abi?
İşte şöyle söylüyorum ben.
Samet mi olacak yani?
Yine de ben bilmiyorum ama tahminim şu. Yani belki yine performansı iyi olduğu müddetçe yine İsmail Fred ikilisi devam eder. Ama bunları yedekleyecek iyi ama çok yüksek maliyetli olmayan bir oyuncu gelebilir.
Gelebilir.
Ha, şunu tartışırız. Onu ben bilemiyorum. Yani Krunic o kişi, o oyuncu mudur? Bilmem. Maliyetine bağlı. Ben kaç paraya ne kadar alacaklarını, nasıl maliyeti olacağını bilemem. Ama makul maliyetli bir oyuncu,
Yani Krunić'in gelecek yaz sözleşmesi bitiyor abi. Onu söyleyeyim yani. O yüzden çok büyük bir rakam bonservis.
kariyer olarak da maliyet olarak da makul maliyetli ve hani yedek oturtabileceğin ama sahaya da koyduğunda bu adamları iyi kötü yerini tutabilecek bir oyuncu alınması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Abi sana söyleyeyim. Krunić yalnız bize yedek oturmaya gelmez. <laughs> Onu söyleyeyim ben abi.
Abi işte bak onu söylüyorum ben de. Krunic mi gelir, kim gelir diye.
Şimdi diğer isimler var. Bunları özel haber olarak da verebiliriz. Birisi Andre Elson. Değişik de bir isim var. Andre Elson diye de okunabilir. Botafogo'nun stoperi abi. Genç bir isim. Ne düşünüyorsun? Yani bu kadar da yabancı isim konuşuluyorsa bizden elden çıkarılacak yabancılar var demek ki ama sence Brezilya'dan stopere okey misin? Çünkü ağzımız yandı belli bir zamandan sonra. En son Edu'yu hatırlıyorum. Edu'dan önce Luciano. Onlarla iyi işler yaptık ama ondan sonra geçen sene çünkü kötü bir maceramız var yani.
Evet ya zaten yani bizim zaten bu o mevkide tutturduğumuz adam sayısı, yani yaşadığımız iyi olay bu yaşadığımız kötü maceralardan çok daha az.
Az. Kısıtlı.
Genelde kötüsüyle karşılaştık bunun.
Evet. Allah'tan bu sene iyi gidiyoruz orada ama.
Evet yani bir BK Enes çok şükür tutturduk da Djiku da öyle. Ama yani hani alternatif olduğu belli. Bu dönemde özellikle ara transferde menajerler vasıtasıyla birçok oyuncunun önerildiği, belki bunların bir kısmının da bizim scout ekip tarafından izlenildiği, yönetiminde belli isimler üzerinde düşündüğü belli. Herhalde muhtemelen hem stopere hem de orta saha merkeze birer takviye yapılacağını herhalde düşünüyorum.
Yani bence 3 ya da 4 takviye olacak gibi. Yani bunların kaçı Türk kaçı yabancı göreceğiz. Zaten yoğun bir Ocak ayı bizi bekliyor herhalde. Ve de bir isim var abi, izletmişiz bunu, net söyleyebilirim. Lech Poznan'da Norveçli bir kanat oyuncusu. Sol kanat oyuncusu Velde var. Genç bir isim, 24 yaşında, 99 doğumlu. Tabii bir Polonya Ligi'nden hani bizim ligde katkı verir mi? Onda tabii biraz şüphelerim var. Yani daha net bir isme gidilmesi gerekir mi sence?
Valla
Artı kanat ihtiyacımız var mı? Onu da sorayım sana.
şöyle, ben tam olarak oyuncunun oynadığı mevki belki de hani bilmem ki belki de bir ayrılık olacaktır orada.
Abi bu kadar. Biz zaten Lincoln Henrique'de geleceği için 15 yabancıyız şu an.
Batshuayi ile ilgili belki bir ayrılık olacaktır. Veyahut da ne düşünülerek King var.
King var.
King'le yolların ayrılacağını ben zannetmiyorum. Performansı da yani bence bu gidecek oyuncuların öncelikli aday olarak mesela Zayt'sı düşünüyorum.
Ama birileri gidecek yani mecbur.
Muhtemelen Zayt gidecektir.
Abi 2 ay neden bekledik ama Zayt tatilini yaptı geldi.
Yani 2 ay bekleyip 3 ay sonra yollamak mantıklı mı?
Onu
Sonuçta bir sözleşmesi de var. Ya yollamak derken kiralık yollayabilirsin. Yani Fenerbahçe'nin abi benim tahminim sana söyleyeyim.
ya bir şekilde bu kadroda birileri azalacak ki yabancı sayısına göre biri gelecek.
Lincoln kesin bir kiralanacak.
Evet.
King ya da Batshuayi'den biri kiralanacak. Bir de dediğin gibi bir kişi daha olursa o Zayt olacak.
Bence üçüncüsü Zayt olacak.
Onların yerine 2 tane yabancı bir de yerli alacağız.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu Beşiktaşlılar belki bilir. Eğer Serdar Adalı gelseydi Çağlar Beşiktaş'ta oynayacaktı 1,5 yıl. Yani anlaşmıştı. Artı Adana Demirspor'dan da Kevin Rodriguez'le anlaşmıştı. Şimdi orada da Fenerbahçe'nin Serdar Saatçi ya da Çağlar'dan birini alması lazım. Çünkü oraya da yabancı olursa abi sıkıntı olacak. Çünkü biliyorsun Djiku gidiyor.
Ya bir de şöyle de bir şey.
Afrika Kupası var.
Djiku Afrika Kupası'na gidecek. Becao da inşallah Şubat ayı gibi herhalde döneceğini, Ocak sonu Şubat başı gibi dönecek diye düşünüyoruz.
Ocak sonu diyorlar ama tabii bir de onun hani 10-15 günde bir takımla çalışması, tam hazır olması Şubat ortası olur. Yani o var.
Yani evet.
Ben Serdar Saatçi ya da Çağlar'dan birini kiralamanın çok mantıklı olduğunu düşünüyorum.
İyi bir stoper lazım. Çünkü o şey önemli. Bak herkes göz ardı ediyor. Dediğin doğru. Djiku'nun Afrika Kupası da doğru.
Ya bir de Beka da yok. Yani o yüzden Samet Jaden'la bu iş yürümez abi. Bu iş biz geriye düşeriz.
Evet evet.
Abi son olarak basketbolda muhteşem bir zafer. Onu herkes konuştu. Onu konuşmayacağım. Tekrar takımı tebrik edelim ama cumartesi günü bence çok rezillikler yaşanan bir derbi izledik. Yani kazandı Beşiktaş ama gerçekten inanılmaz küfürler bütün maç.
Evet maalesef.
Hiçbir anons yok neredeyse. Onun dışında da Yam Madar'a bir cisim geldi ve kısmi bir görme kaybı yaşadı. Ve maç devam etti abi. Ne düşünüyorsun? Maçın devam etmesini anons bile doğru düzgün yapılmadı.
Evet, 3 anons güya yaptırdı da yalandan o maçın bir kere
Bir kere iki anonstan sonra salonun boşaltılması lazım arkadaşlar.
salon boşaltılmadı. Neyse. Bir kere öncelikle Yam Madar'a çok geçmiş olsun. Umarım kalıcı bir hasar kalmaz orada.
Yani inşallah öyle bir şey olmaz
İyileşir, sağlığına kavuşur. Önemli olan sporcunun sağlığı. Bir kere her şeyden önce futbolda da baskette de bunu çok net gördüğümüz belli. Bir kere bu ülkede Fenerbahçe mağdursa bu ülkede suç ve suçlu yoktur.
diyorsun.
O çok net. Bak adamı kör ediyorlardı. Hiç utanmadan çıkmışlar. Çıkmış kendi yöneticileri bile kulüp açıklama yapıyor kulüp ağzıyla. Diyor ki senin de diyor yöneticin tahrik etti. Ya ayıptır. Adam kör oluyordu orada ya. Hala 3 yaşındaki çocuk gibi böyle bahaneler şey yapılır mı? Sen neymiş efendim yönetici kalkmışmış bilmem ne bilmem ne formasıyla oturmuşmuş bench'te.
Euro Cup'ta yapsınlar aynısını.
O da çok kızmışmış tribünlerde. Efendim o yüzden birinci dakikadan maçın sonuna kadar affedersin sülale, ana bacı her şeyi küfür etmişler. Bu makul, adamı atmışlar maddeye, herifi kör edeceklerdi. O da makul. Niye? Efendim paşam Kızmış bizim yöneticiye, neymiş efendim?
Sertaç Bey diyorlar.
Provoke etmiyor. Yani Sertaç provoke etmişmiş. Ya böyle şey olur mu? Ayıptır ya.
Abi diyorum ya, bunu yapabiliyorlarsa Euro Cup maçında da yapsınlar abi.
Bak bu şey de bak nedir biliyor musun? Yıllardır futbol maçlarında bu takıma yapılmayan edilmeyen kalmadı. Taraftarına da oyuncusuna da, bu takımın kalecisine direk attılar. İçki şişesi attılar. Bilmem ne attılar. Hakemini tuttular, tabancayla tehdit ettiler, rehin aldılar, sahadan çıkartmadılar taraftarını, takımını, bu takımın yıllarca.
Abi bizim otobüs kursu ötesi var mı?
Sonra klasik açıklama neydi hatırlıyorsun değil mi? Hep öyledir. Bu şehre mal edilmez. Oldu abi. Osaka'ya, Helsinki'ye mal edelim o zaman. Nereye edelim abi? Siz yapıyorsunuz. Kime mal edelim ya? Ama yapılan hep Fener. Hep aynı.
Abi benim de anlayamadığım TB Hidayet Bey hiç konuşmuyor. İyi de bir Fenerbahçeli olduğu söyleniyor ama ben hiç Fenerbahçe yararına bir şey yaptığını Sayın Hidayet Türkoğlu'nu görmedim.
Valla biz ne çektiysek Fenerlerden çektik ya. Biri ceketini asar, birini şey yapmaz. Allah aşkına yani. O yok Fenerlerde hayır gelmiyor bize ya. Vallahi gelmiyor ya.
İnşallah bir sonraki, yani Harun Erdener seçilseydi daha iyi mi olurdu diye içimden de geçmiyor değil yani.
Ne bileyim ama yani böyle şey olmaz ya.
Abi derbiyi kazanırsak kapatmadan şunu söyleyeyim, yarın diyorum. Haftaya formalarla geleceğiz. Tamam mı?
Tamam kesin. Evet geliyoruz.
Anlaştık mı? İnşallah derbiyi kazanıyoruz. Haftaya formalarla buraya geliyoruz.
İnşallah.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim ben de.
Pide Sun'un katkılarıyla hazırladığımız Rota Fenerbahçe'den şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Pide Sun sundu.